Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Aytuğ. Bugün Top'ta Nasus'a karşı tamamen yanlış ürünlerle oynuyoruz. Ee, ne yapacağız bilmiyorum. Bu ürün bug'ını biliyorsunuz. Birkaç videoda da benim başıma geldi. Kaydediyorsun, asla kaydetmiyor. Kaydedilemedi diyor. O hatayı veriyor ve o ürünleri düzeltemiyorsun bir daha. Yani otomatik ürünlerden seçmen gerekiyor. Ee, şu an saçma sapan Teemo'nun otomatik ürünlerinden birini girdik arkadaşlar. İşe yaramaz mı? Erken seviyede yarar. Ee, uzayan seviyede hiçbir işe yaramaz.
Ayrıcalığı hissetmeye hazır olun. otuz yıllık tasarım ve üretim tecrübemizle şimdi Türkiye'deyiz. Crown Micro.
Adam orayı mı coverlıyor? Çarpıtıp alamaz mısın? Ha, çarpsız mı almak istiyorsun? Okey. Nasus iki milyon kaybetti. Ya, karşımızdaki Nasus yeni kostüm bile çekmiş. Nasus mainleyen birisi. Yeni yeni mainleyen birisi. İsmi de güzelmiş. Bakalım üstesinden geleceğiz. Ya birkaç build düşündüm. Aslında Nasus'a karşı denemek istediğim bir muhabbet vardı. Kozmik Hızlandırıcı denemek istiyordum A P kasacağım zaman. Ama dedim acaba bu maç o maç değil mi? Kozmik Hızlandırıcı almasam mı? Tam emin olamadım. Bakalım belki Kozmik Hızlandırıcı başlarız. Sonra eşyaları ona göre düzenleriz. Kesinlikle çelik kaplamalı çizmeyi alacağız. Sonrasına bakacağız. Oo, kötü başlangıç. Q gelmek üzere. Bu büyük milyonu aldırmayacağız o çocuğa. Yegane amacımız bu. Gelen geçen herkes ölüyor. Yok kanka, öyle bir dünya yok, bilgin olsun da. İyi deneme.
Yok ya, sadece orada tutmak istedim bir adamı can sıksın diye.
Aldı mı? Aldı. C T R altı çıkartıyor bana. Ya kötüsü şu. Kha'Zix bana bir daha gelebilir. Ne yapıyorsun sen? Ya ne yapıyorsun sen kanka? Bu minyonlara vurmayacağım. Lane bana itecek. Bu adamın teleportu da yok. on numara. Bakın adam minyon daha fazla, lane bize itecek. Ağır trolledi. Ego yaptı orada. Ben kafasına çok vuruyorum diye tilt oldu kendi kendine. Ee, şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Nashor alır mıyım?
Emredin liderim.
Hadi bakalım. Bir şeyler deneyeceğiz arkadaşlar. Alttan sonra ghost basıp bizi kesecek bu çocuk ama. Hallederiz. Nasus'tan niye çekindiğimi soran yeni izleyiciler veya e, önceki Nasus videolarımı izlemeyen arkadaşlar vardır belki. Nasus arkadaşlar alt levele kadar ağır tokatladığımız bir eşleşme böyle. Deli tokatlıyoruz, manyak ediyoruz çocuğu. Ama altıdan sonra adamın yetmiş seviye bile olsa üzerinize ghost basıp doğrudan kesiyor sizi. Hiçbir şey yapmasına gerek yok. Ghost basıyor, Q spamlamaya başlıyor, ölüyorsunuz. Q ile bir yere kadar engelleyebiliyorsunuz Nasus'u. Q fulleseniz de bu senaryo değişmiyor. E fulleseniz de değişmiyor. Zaten W fulllemek tamamen saçmalık. Hem çok rahat bozabiliyor W'nun pasifini. Hem de Q'muzu kullandırttı. Alsın büyük minyon da karşında yedi oto atağa bakar mısınız? Yarı can yedi büyük minyon alacak diye.
Kanka sen biraz ölecek gibisin.
İki, üç, dört.
Bence de bas. Kha'Zix var burada bir yerde.
Yok yok, o burada.
Orada mı? Bu adam var ya aşırı egolu birisi. Bir de bana C T R altı çıkartıyordu. Nasus avlatmaca part altı sanırım arkadaşlar. Sizler de. Bir base atsam bu lane bana iter yine. Aynen öyle. Hiç itmekle uğraşmıyorum. Ninja tabimi alacağım. Normalde Nasus'a karşı slow e, ayakkabısı alırım. Hani yavaşlamadan daha az etkilenmek için. Atiklik çizmesi alırım. Ama bu oyun adamlar dört A D ve artık e, bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Çelik kaplamalı çizme Nasus'un Q'larının hasarını azaltıyor. Önceden azaltmıyordu. Bu çelik kaplamalı çizmeye güncelleme geldiğinde düzenlendi. iki ay önce falan yaklaşık sanırım. Videosunu bile çektim. Şu an tam öyle bir maçtayız. dört tane A D şampiyon ağır. Bolca oto atak atan şampiyonlar var. on numara durum şu an. Güzel başladık. Nasus avlatmacı devam ediyor. Tabi seviye altı olduktan sonra işler biraz daha zorlaşacak. Ama onun da çaresine bakacağız. Adam egosundan dolayı bize iki kez öldü. E, Q'sunu kullandı. Q'su yetişmeyecek ki büyük milyona.
Hazırım.
Zaten aldırmayacağımı düşündüğü için muhtemelen güvenli bir şekilde diğer milyonu aldı. Sıvışma ayakkabısı alıyor. Ürünlerden de sıvışma girmiştir bolca. Şöyle dürtelim. Saldırıdan patlatmama gerek yok. Lane benim üzerimde olduğu sürece sıkıntı yok.
Hazırım.
Son Q çıkmadı elimden ama auto atak çıktı. Auto Q. Son auto daha çıkarsa Kha'Zix'i bile keserim. Sıfır şaka.
Emredin liderim.
Bir auto daha yok. Kötü oynadım burayı. Yani bu ikinci pozisyonu kötü oynadım. Baştaki pozisyonu çok doğru oynadık da. Bir auto daha atıp öyle Q atmam gerekiyordu yürüyüp. O zaman kesme şansım olurdu. Kesin keser miydim bilmiyorum. Birazcık riskli bir flash'tı.
Bu biraz yakacak.
Ama psikolojik baskı arkadaşlar bunlar. Ninja tabii biz orada on numara korudu. iki ve birde Nasus'u çıkardık on numara bir şekilde. O lane donmayacak Nasus kardeş. Zaten bu kadar minyonu tanklayabileceğini düşünmüyorum. Şuraya attık. Base'imizi basalım. Şöyle bir satın alım yapıyorum arkadaşlar. Manamın dolmasını bekliyorum. İkinci eşya kozmik hızlandırıcı alıp üçüncü eşyada vadi alırsak hem mantarın bekleme süresi çok düşük olur. Hem de hareket hızımız çok fazla olur. Kayıtlama şansımız olur rakip takımı. Elinize sağlık Mutlucum. Bu arada saldırı adamı aldık diye ağladık biraz ama saldırı adam şu an bizi kurtarıyor bayağı. Erken seviyede Nasus'u kesmemi sağladı. Eğer süraç üstü girseydim Nasus'u kesemezdim. Adam yeni kostümü açmış. yedi level Nasus'u var. C T R altı falan çıkartıyor da fıs çıktı biraz ya. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Demek ki erken oyunda C T R altı basmak gerekiyormuş. Sırf büyük minyon aldı diye.
Keşfe çıkıyorum.
Çok güzel bir şekilde mantarları bir ip kestik. Muhabbeti gördünüz mü arkadaşlar? Ben eğer bu kadar önde olmasaydım, bu kadar eşyam olmasaydı Nasus üzerime ghost basıp kesebiliyordu beni. Ben şu an çok öndeyim. Ninja tabim var diye bu kadar rahat kestim. Rahat kestim dediğim de çok rahat olmadı yine. İki mantar kullandım kesmek için. Normalde bu seviyede bu kadar öndeysen maksimum bir mantar kullanarak rakibini kesebilirsin. Ama sonuçta çocuğa iki kat minyon diff'i koyduk. dört sıfıra sıfır dört. Bunu sıfır dokuza kadar umarım götürürüz. Ghost'unu da aldık. Flash attım, tam emin değilim. İki tane kule altına aldık. Rakip seriye bağlamış. O biraz üzücü. Yasuo çünkü sıkıntı bir karakter bize. Base'i basalım. Oo, takım fitleme moduna geçti. Maç kazanamayabiliriz bu arada arkadaşlar. Nasıl esmemize rağmen. Olduğu kadar yapacak bir şey yok. Biz elimizden geleni yapalım. Kaybedeceksek de elimizden geleni yapmış bir şekilde kaybedelim. Şöyle takıma yazalım. Çok ölmeyin, zırh kasarak kazanırız diye. Adamlar dört A D'ler. Renata alsak çıkartamayacak yani. Büyü hasarları yok. İnhibitör falan alsak lane'i tutamazlar kolay kolay. Bu adam vadiye oynar mı sence? Nasus gözükmüyor.
Şu an vadide bile olabilir ya da ben.
Evet. Nasus çünkü oraya doğru bir move'ladı. Alsın onu da. Biz vadi oynayamaz mıyız Mutlu? Troll mü olur? Aa, botta Kha'Zix.
Şu an oynarız herhalde. <laughs> Yasuo kuleyi harap edecek gibi de Yasuo'ya gitmek istiyorum ya.
Okey. Ben e, kırmızı güçlendirmeye geliyorum. Aldım. Nasus'a şu an acı çektirebiliriz.
Çabucak.
Bir tane daha vuramadık. O büyük minyon ölsün. Gayet güzel.
Tam teçhizat hazırım.
Kha'Zix.
Geliyor.
Kalkan. Q attım. Geri çekiliyorum. Bir tane daha vurdum. Kemik zırh! Kemik zırh! Mükemmelsin Mutlu. Eline sağlık. Açarız bu kuleyi. Orada var ya, misklik atsaydım Nasus'a Kha'Zix'e saldırıdan patlatırken yamulurduk. İyi dayandık. Mutlu çok güzel yetişti ama. Let's go. Nasus'u keseceğimiz kadar kestik. Ee, artık kuleyi alabiliriz. Base'imizi basalım. Yasuo da geri döndü. Önce Vadiyaran alacağız bu oyun. Vadiyaran'dan sonra Zhonya, Zhonya'dan sonra Kozmik Hızlandırıcı alabiliriz. Doğru satın alım bu şekilde olur diye düşünüyorum. Mid'e tıklayacağım mantar atmak için. Bizim bot lane falan fitlemiş bayağı. Zed'imiz <laughs> yedi milyon dipe bak Zed'in ya.
Evet.
Bu kadar klas farkı olmamalı.
Zaten Yasuo sıkıntı ya.
Emredin liderim.
Yasuo sıkıntı, Zed birazcık oynayamıyor Zed'i galiba.
Evet öyle gözüküyor. Dakika on dört olmadan şu kulenin altınlarını alsak güzel olur. Alamayacağız gibi. Yasuo geldi. Tapa geri tıkladım. Pırıltısı var şu an. Şu an sıfır şaka. Ee, Nasus'un beni kesme ihtimali var. Şu <laughs> bu itle, şu eşyalarla. O kadar sıfır şaka. Ağır yara da lazım ya. Karşı takım için. Ya çok şey istiyor bu maç. Morello almam lazım. Zhonya almam lazım. Kozmik Hızlandırıcı alabilirim. Kozmik Hızlandırıcı tabii çok şart değil ama. Oyun isteği bitmiyor. Zed niye shutdown veriyor abi? Kuleyi alırsam çok güzel olur ya. Birisi gelmeden. Ya risk alıyorum da. Ejderdeler okey. Bana nasıl gelebilir sadece? Görünen okey. Yani bir top laner olarak şu an yapabileceğim her şeyin maksimumunu yaptım. iki v birde bile kill çıkardım. Üzerine iki kule aldım. Ama bu oyun uza giderse birazcık üzücü olur. Evet. Morello da lazım. Be- beraber bir yerlere oynayalım kanka. Gel. Yasuo yokken. Şu Kha'Zix'e mesela.
O da güçlü ha, dikkat et, dikkat et.
Kanka Kha'Zix mi daha güçlü, ben mi daha güçlüyüm? E mi attı? Patlangaca da bastı. Bizim ormanda kanka bu. Yani güçlü Kha'Zix bu kadar güçlü en fazla. Ya nasıl ölmüş Zed? sıfır beş nasıl ölmüş? Ya Zed inanamıyorum sana ya. Yapman gereken tek bir şey vardı. Bu Yasuo'yu tutmamız lazım. Şu an Yasuo'ya denk değilim arkadaşlar. Yasuo şampiyon anlamında benden daha güçlü bir şampiyon. Eşit şartlarda. Ama böyle kesemiyor. Böyle kesemez de. Kesmekten beter etti. Tristan'a kill aldığı için altın veriyor artık. O da iyi değil.
İki, üç, dört.
Ah, Kha'Zix beni aradı. Bulamadı. Güzel base attık. Geliyorum, flash'ım var kanka da şu e, Yasuo'yu kesmemiz lazım. Adam on üç level. Hani ben bu kadar fetken bile benden daha önde levelde. Şuraya oynayalım ama.
Çabucak.
Hadi Zed, çok zor olmamalı. Oynadığın karakter çok güçlü. Bu kill'i ben çalarsam iyi olur. Güzel. Sen de öldün. Şurada.
Emredin liderim.
Nereye kaçtı bu çocuk ya? Aa, burada. Mutlu sana geliyor. Aldım. Güzel, o Kha'Zix'e rahat yok. Base atıp bir tane ağır yara alacağım sanırım. Ama Zhonya yok.
Orada Kraxlar da ona vurdu.
Ağır yara mı alsam, Zhonya mı alsam? O kadar zor ki. Zhonya almam gerekiyor.
Kimyasal çürütücü alırım ben.
Aynen aynen, sen onu aldıysan güzel. İş yapar. Zhonya'ya gitmem daha öncelikli. Üzerimde bir karşı attan var. Bir de üzerine adamlar full A D'ler. Vadi oynayacaklar. Oraya yöneldiler.
Zorlayabilir miyiz orayı ya? Gerçi Yasuo orada değil mi?
Kanka yok. Yasuo. Ebedi kılıçlı Yasuo. Ya bak bu iki v birde ölürseniz kıyamet kopar. Ya. bir beş nasılsa iki v birde öldüler. Zed'de bir de beş kill var ya. Bu gerçekten yaşanmamalı arkadaşlar. Bu gerçekten yaşanmamalı.
Kırmızı buff'tan da can yeniliyor. Şunu kapatın. Lütfen kapatın, çıkmasın bu çocuk. Tristan'a at onu bana. Bunu oynarım. O öldü. Seni de keserim.
Çabucak.
Kanka oyunu bitiriyorlar. Daha ne yapabilirsin ki bu oyunu? Adamlar her yerden açıyorlar oyunu. Manası da var. Q bastım da kaçamaz ki. Yasuo da gelmiş.
Keşfe çıkıyorum.
Yasuo'yu kesmeyi oynayalım mı? Birazdan.
Geldim sana, deneyebiliriz ya.
Buraya beklesin kanka.
Tam teçhizat hazırım.
Kes bunu. Kes lütfen, kes dedim. Ölmeyecek ki.
Bu biraz yakacak.
Çık. Yasuo kayıp gelecek. Takım çok kötü ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Elimizden geleni yapıyoruz da takım kazanmak istemiyor. Bildiğiniz bilerek beslemekten daha beterler. Şu adamların en kötü oyuncuları sıfır beş iken bile üç beş üç oldu. Biraz N T bir maç olacak. Yani Zed Ezreal'ı bir can kalıp kesebiliyor. Adamlar Baron alacaklar. Nereye atlıyorsun sen? Of, inanılmaz. Bu takım var ya, elle seçmece arkadaşlar. Vallahi elle seçmece. Hani durum Ezreal'ın veya karşı bot lane'in iyi olması değil. Yeteri kadar iyi değiller. Bizim bot lane'in çok kötü olması. Absürt derecede kötü olması. Burada bekleyeceğim. Belki E atıp görünmez gelmeye çalışır.
Emredin liderim.
Oraya da aldırmam sana.
Ben de geliyorum arkana.
Hadi Zed bir işe yara. Bari o çocuğun... İyi bari. Yani şu adamın şu oynadığı oyun oyun değil arkadaşlar. Gerçekten. Adamların alayı çok kötü ama maalesef Yasuo çok fed. Yasuo kötü de oynamıyor bu arada. Şampiyonu iyi değerlendiriyor.
Aynen benim de Adam iyi oynuyor ya.
Hmm. Adam yakalama oynayacağız ya. Yapacak çok bir şey yok. Nasus da şunu aldı. Ya Zed ve Tristan'ın hasar yapması lazım. Tristan'a bir sekiz olursa tabii ki bu adam ikinci eşya ruh gömleği alır.
Çıkıyorum.
Tristana da içeri atlayıp bir daha ölmeye karar verdi. Bir önceki oyunda bahsettiğim durum ya işte. Dakika on beşe kadar bot lane yamulursa veya herhangi bir şekilde mid lane yapacak pek bir şey kalmıyor.
Böyle durumlar benim de canım çok sıkıyor ya. Adam bir kere bu kadar kastığı zaman jungle'ı her yerden girebilirler. Baksana şuna.
Hmm, sen, sen ne yapabilirsin ki bu oyuna kanka? Kha'Zix iyi de değil.
Aynen.
Kha'Zix attığı ganklerde sürekli başarısız oldu ve öldü ya.
Aynen. Yok yok. Jungle'ıma giren Kha'Zix bile değil. Ay, hepsi giriyor ki. <chuckles>
Evet evet. Şu Kha'Zix'i oynayalım bu arada. O yüzsüzlüğü yapmasın. Bak bak bak, kuleyi alıyor, kuleyi alıyor.
Aynen deniyor.
Yok. Aa. Tristana'ya vuracağım. O öldü. Bu da ölecek. Çekerse eğer ignite atarım.
Haha, şimdi başın belada.
Q'yu da koydum. Öldü o. yedi yüz elli altın shot'la. <laughs> Bu komik mesela arkadaşlar.
Tristan ultisini gördün mü bu arada?
Kimin ultisini?
Tristan ultisini gördün mü?
O ya, itmek için mi attı sadece? Dikkat etmedim. Şu, şuna artık, şuna lütfen.
Aynen.
Emredin liderim.
Hayır, bana yardım lazım. Beni de kesti ki. Adam inhibitör alıyor. Lütfen artık.
Keşfe çıkıyorum.
Zed'le kesmeye çalıştım adamı resmen. O Yasuo'yu oynayalım bir kez kanka. <laughs> Ya Zed'in yazdığına bak. Ya şu skor hiçbir anlam ifade etmiyor arkadaşlar. Şurada dokuz ölüm var. Şu aldığı sekiz kill'in hiçbir önemi yok. Şuradaki dokuz ölüm her şeyi sıfırlıyor. Ya şu Yasuo'nun on bir kill'i varsa Tristana da buna dahil. Zed de dahil.
Jungle'dalar acaba? Aa, yok. Yok.
Yok, ejderi alacaklar. Bir de alacakları ejder de bayağı güçlü bir ejder. Ne yapıyor? Flash flash attı. Kesebiliyorlar mı ona? Yok. Hasar yetmiyor. Mantar yedi. Mantarla beraber Tristana bir K'yı aldı. Nasus taptan inhibitor alacak. Adamların base attığı yere bak. Öldü Zed. Ultiye bas. Ulti attı. Okey. Sıfır ölümle oyun bitireceğim sanırım arkadaşlar. Yani şu an yapabilecek gerçekten bir şeyim yok. Ne kadar fed olursam olayım. Adamların kompu bana biraz aykırı. Biraz daha zırh kassam da bir şey değişmeyecek. Biraz daha A P kasıp hasar çıkarmaya çalışıyorum. Çünkü takımın hasarı yok. Onu da benim tamamlamam lazım. Yoksa ben bu maç normalde takım biraz iyi olsaydı direkt round'unu kilitlemiştim. Ve...
Ya acaba benim suçum mu diye düşünüyorum biraz, biliyor musun? Adamlar level ikide dive yedi. Level ikide nasıl dive yediler anlamadım ama.
Aa! Güzel stratejiymiş ha. Beni satmayın ama burada. O öldü. Bunu da keseriz.
Immortal she. Of!
Oh, Tristana'ya kaldı da sıkıntı yok.
Oha, Tristana Moment.
Olsun olsun olsun.
Allah'ım flash'ım olsa. Ulan ya o abi şu patlangacın çıktığı yere bak ya. Adamlara oynuyor patlangaç bile ya.
Kanka, kanka nasıl tutmamız lazım.
Ah hayır dur. Gel gel gel. Heh. Ben Daisy'ye gel dedim bu arada, yanlış olmasın.
Biliyorum biliyorum.
<chuckles>
Ben direkt Rabadon'u bitiriyorum.
Sesli komutla çalışıyor benim Daisy.
O Nasus umursamaz kuleye vurur bu arada. Geldim. Şurada vurdum. Can da çekemez. Tamam, aldık bunu da. Adam bak her yeri açıyorlar.
Baba.
Yasuo'ya, Yasuo'ya, Yasuo'ya. Geliyorum.
Evet evet ge- geliyorum da.
Şu an Zhonya'm da var, Rabadon'um da var.
Adam şimdi bana dive mive atmasa. Ay. Rüzgar aldı galiba ondan. Uğraşmadı.
Renata burada bu arada.
Ah. Of. Çok sorunsal.
Yedin mi onu?
Ah.
Yok kanka, çık çık buradan.
Ee. Hayır. Sana ha tamam iyi. Sana yetişemedi o.
Döndü Swain'e. Çık kanka, çık çık çık. Onu oynayamıyor. Oyn Aa, Tristana geliyor aslında.
Allah'ım.
Q'luk manan var mı? Yok.
Hayır ben ölmeyeyim de. Heh tamam iyi ölmedim. Oğlum. Ya yok bu ne, bu ne böyle ya.
Çık kanka çık.
Çıkamıyor. Zor. Ha iyi tamam üstümüze gelmedi.
Ben de ağır yaralıyorum bu arada ya. Yemişim.
Akan, akan su asası falan mı alsam, kefaret mi alsam diye düşünüyorum. Kefaret atacak kadar yaşamıyoruz aslında.
Yani evet. Ya bir de adamlar o kadar fet ki her yerden yürüyebiliyorlar ya. Renata da Yasuo'nun arkasına yapıştı.
Aynen.
Bana mana da yetmiyor.
Aynen. Sana kızgın buhurdanlık veya şey mi alsam senin için acaba ne alsam?
Aha.
Dümdüz A P alsam nasıl olur onu düşündüm şimdi.
Ölmüş olabilir o Ezreal bu arada. Gerçi yüzde elli canın altından daha az hasar yiyor.
Şöyle yapalım.
Ejderden dolayı.
Şöyle yapalım.
Muhtemelen ejderden dolayı yaşayacak arkadaşlar.
Aynen aynen. Orayı tutman lazım.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Zed. Lan bir Q daha yersin ölüyorsun.
Dehşet tilt bir herif bu ya. Adam dakika kaçtan beridir böyle tilt.
Kes bunu. Kes bunu.
Geliyorum koşuyorum. Abi midi arıyorlar.
Öldü öldü. Öldü tamam, mide, mide dön, mide dön.
Midi arıyorlar.
Şu an yapabileceğimiz en iyi şey bu.
Ha,
Nasus'un e, itme potansiyelini düşürdük direkt. Ama bunlar kuleyi hızlı alıp
oh. Of. Ne oluyor oğlum?
sen ölme kanka. Ben de ölmeyeyim kanka.
Allah'a baksana.
Renata ultisi. Aa!
Ah! Lan lan delirtme beni oğlum. Allah lan delirdim oğlum bir anda. <laughs>
Bir şey olmaz.
Bir anda delirdim.
Tristan'a tam Kha'Zix'e biraz vurdular.
Allah. Allah ya.
Atmadı ultiyi ona.
Lan Trist niye öyle bir anda atlıyorsun oğlum? Nasıl bir Trist'sin lan sen?
Zed ölmüş.
Evet niye öldük ya? Ha şey.
Renata'yı kesip ölmüş de Renata'yı kesmesi bence bak değil.
Yani Renata'yı kesip ne olacaksa artık.
Ee, tam şu Yasuo'yu yakalarsak. Adamın aldığı eşyaya bak. Ah!
Ah şurada kesme Allah'ım ya ulan.
Ne yapıyorsun? Tristan'a şey kurtardı.
Hayır ya. Ay korktum. He iyi.
Kanka Tristana e, Ezreal'ın hayatını kurtardı ya.
Buraymış.
Kesecektim. Ultiyle onu dışarı attı.
Ulan inanılmaz.
Aa.
Oy. Ah! Ney?
Olduğun yere mi attın flash'ı?
Ya abi. Hayır. Şişman parmaklar. <laughs> E'ye basacaktım.
Ee, çocuk.
Kesti. Bizim base'e girdi. Lütfen kesin artık, bizim base'de adam.
Oğlum ya. Oğlum lanet olsun ya. Şişman parmaklar yüzünden öldüm ya. <laughs> Vallahi o kadar fazla şeyleri var ki. Full hasarlar ya. Başka bir şey yok ki adamlarda. Hasar full.
Hasarlar da adamların aldığı ejderden falan bayağı tanklar. Yasuo'nun kendi tanklığı var. Bir de üzerine doğanın kudreti falan almış. Benim acilen işliklerini almam lazım şu ağır yarayı satıp da. Aha.
Of bak Swain öldü.
Geçeceğim ki kaçıyor.
Daya Tam öldü dedim.
Aha.
Abi hayır.
Hayır ya, Zed'i kestim. Öldü Zed. Renata ulti bile atmamış. Lan tank build'de değilim ki. Ben nasıl tutacağım burayı?
Oğlum ya. Daisy'yi çıkardım da Daisy sanki tutacak. <laughs> Lan Daisy hadi git oğlum.
<laughs> Ah be Daisy.
Son, son umut.
G G kanka, bitti ya.
Aynen ya. Son umutlarımızla.
N T N T arkadaşlar. Elimizden geleni yaptık gerçekten. Ama bazen siz hak etseniz dahi elinizden hiçbir şey gelmez. Böyle bir maça bir şey yapamayız. Swain biraz oynamayı denedi. Mutlu oynadı. Ee, iki buçuk oyuncuyla kazanamıyoruz oyunu arkadaşlar.
Bir de benim oynadığım, ben bu yüzden zaten carry karakterleri oynuyorum.
Evet.
<laughs>
S artı kazandık kaybettiğimiz maçta arkadaşlar. Hasar grafiğinde Ezreal altmış iki K hasar atmış. Bizim takımda da açık ara hasarı biz atmışız diye Yasuo'dan bile daha fazla vurmuşuz. Nasus aldı free win'ini ama yine de biz Nasus avlatmacımızı yaptık. Nasus lane'ini yanlış ürünlerle bile güzel bir şekilde oynayıp idare ettik. Geldiğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenseniz beğenmeyi ve devam için kanala abone unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.